Evet, az önce gördüğünüz gibi e, videonun hızlı geçişinin sonunda B M W'yi ayırdı e, gümrükteki kontrol memuru. B M W'yi arayacaklar. Biz yan taraftan gördük, B M W iki erkekti. O yüzden herhalde ayırdılar aramak için. Ee, biz aile olduğumuz için arayacaklarını düşünmüyoruz. Aramazlar diye düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Ee, gümrükte arama şöyle söyleyebiliriz. Ee, tek gidiyorsunuz veya aile gidiyorsunuz diye bir şey yok. Burada istedikleri herkesi çevirebiliyorlar. Aile olmanız veya yalnız gitmeniz fazla bir şey ifade etmiyor. Az önce onlardan önce de bakın bir tane Vito gidiyor. Orada da aileydi ama Vito aile olduğu halde aradılar. Bakın arka tarafta bisikleti falan da var. Ama o arabayı da aradılar. Yaklaşık on dakikaya yakın o arabayı aradılar. Ve şimdi sıra B M W'de. B M W'yi de arayacaklar. Sırbistan'a girmek için yaklaşık kırk dakikaya yakın bekledik. Ee, hızlı geçişle göstermek istedim size uzun olduğu için. Bu sene Sıla yoluna çıkacakların Allah yardımcısı olsun. Ee, gerçekten kuyruk olacağını düşünüyorum. Sabahın saat altısında eğer ki bu kuyruk varsa ilerleyen saatlerde daha da fazla oluyordur. Bakalım kısmet bundan sonra gelecekler, gelecek olanlar ne gibi şeylerle karşılaşacak? Sırbistan'da, Bulgaristan'a girerken veya Bulgaristan'dan Türkiye'ye girerken. Bunların hepsini sizlere göstereceğiz. Canlı yayın çekeceğiz. Ee, gerekli gümrük bilgileri için gümrükte videolar yapacağız. Aynı şu anda yaptığımız gibi. Evet, öndeki aracın testini istemişler, gördünüz. Test kağıdını öndeki araç verdi. Sanırım bizim de testimizi isteyecekler. O yüzden test belgelerimizi ee, hazırlayalım. Ne olur ne olmaz, testimiz, her şeyimiz hazır. Aşı belgemizi de isteyebilir.
Korona testi.
He?
Korona testi.
Korona testimiz burada.
Şu belgen nerede?
Aşı belgem telefonumda. Telefondan gösteririm. Şimdi bir önce evraklarımızı verelim bakalım ne olacak, ne isteyecekler. Evet, öndeki B M W'yi görüyorsunuz. Arıyorlar şu anda onları da. Bütün valizlerini indiriyor B M W'nin. Arayacaklar. Kapı arasına kadar bakıyor polis memuru. Gördüğünüz gibi.
Detaylı bir şekilde motorunu da açtılar. Motoru da detaylı bir şekilde bakacaklar. Ve bütün etrafını arıyorlar. Ciao. Evet, biz herhangi bir şekilde gümrük kontrolüne girmedik. Ee, ve yolumuza devam ediyoruz. Sağ tarafımıza bakalım, araba var mı? Yok. Herhangi bir kontrole geçmeden Sırbistan'a girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasında Sırbistan'ı geçeceğiz ve Bulgaristan'a gireceğiz. Bulgaristan'da da canlı yayın yapacağız.